حبه جنة قسيم النار والجنة، وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة، وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة، إمام الإنس والجنة.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve alihi tayyibin tahirin el masumin. Amma ba'd. Kâle Aliyyun aleyhisselam. Bismillahirrahmanirrahim. Evvelu'd-din ma'rifetuh ve kemalu ma'rifetihi et-tasdiku bih ve kemalu tasdiki bihi tevhiduh ve kemalu tevhidihi el-ihlasu leh ve kemalul ihlasu lehu nefyus sıfatı anh li şehadeti kulli sıfatin enneha gayrul mevsuf ve şehadeti kulli mevsufin ennehu gayrus sıfeh femen vasafallaha subhanehu fekad qaraneh ve men qaranehu fekad sennah ve men sennahu fekad cezza'eh ve men cezza'ehu fekad cehileh ve men cehilehu fekad eşâre ileyh ve men eşâre ileyhi fekad haddeh ve men haddehu fekad addeh. Sadaka Aliyyun aleyhisselam. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti siz değerli Dua TV izleyicilerinin üzerine olsun. Yine bir Nehcül Belağe'den dersler programında siz aziz seyircilerle, Ehl-i Beyt dostlarıyla birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hz. Emirül Müminin Ali aleyhisselam birinci hutbede buyuruyor ki ve kemalu tevhidihi el ihlasu leh. Yani onu bir bilmenin kemali ona karşı ihlaslı olmaktır. Yani tevhidin en üst merhalesi olarak Hz. Ali aleyhisselam burada bize ihlası gösteriyor. Ve ihlas da iki kısma ayrılıyor. Bir muhles var, bir de muhlis var. Muhlis gayrul enbiya vel evsiyadır. Yani enbiya ve evsiyanın dışında olan kimseler muhlis olabilirler. Dinlerini Allah için halis kılanlar. Ve bir de muhles var ki onlar da enbiya ve evsiya aleyhisselamdır. Yani enbiya ve evsiyanın tamamı değil. Enbiyanın içerisinde bazıları tabii ki Kur'an-ı Kerim bunlara işaret ediyor. Bunlar, muhles olanlarla ilgili ayetleri okuduk geçtiğimiz programda. Hızlıca onları tekrar edeceğim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yusuf suresi 24. ayet. İnnehu min ibadinel muhlesin. Yani şüphesiz o, yani Hz. Yusuf aleyhi ala nebiyyina ve aleyhi ve aleyhisselam buyuruyor. O yani Hz. Yusuf ihlasa erdirilmiş kullarımızdan, yani muhlesti.
Yine Hicr suresi 39 ve 40. ayetlerde buyuruyor. Kâle Rabbi bimâ eğveyteni le uzeyyinenne lehum fil arzi ve le uğviyennehum ecmaîne illa ibâdekel muhlesin. Yani İblis dedi ki Rabbim beni azdırmana karşılık ben de yeryüzünde onlara günahları süsleyeceğim ve onların hepsini mutlaka azdıracağım. Ancak onlardan ihlaslı kılınmış kulların hariç, yani muhles olanlar hariç. Şeytan bile burada o muhles olanlara nüfuz edemeyeceğini itiraf ediyor. Yani şeytanın onlara, yani muhles olanlara tasallutu yoktur. Yine Meryem suresi 51. ayette buyuruyor. Vezkur fil kitabi Musa innehu kâne muhlesen ve kâne resulen nebiyya. Yani Resulüm, ey Resulüm kitapta Musa'yı da an. Gerçekten o ihlas sahibi, yani muhles kılınmış idi ve hem Resul ve hem de Nebiydi. Yine baktığımız zaman görüyoruz Saffat suresi 39 ve 40'ta da muhlesten bahsediyor. Ve ma tuczevne illa ma kuntum ta'melun illa ibadallahil muhlasin. Yani çekeceğiniz ceza yapmakta olduğunuzdan başka bir şeyin cezası değildir. Ancak Allah'ın halis kulları, yani muhles olanlar hariç. Onlar bu cezadan müstesnadır. Yine Saffat suresi 73 ve 74'te buyuruyor ki Fenzur keyfe kâne âkıbetul munzerin İlla ibadallahil muhlesin. Yani uyarılanların akıbetinin ne olduğuna bir bak. Ancak ihlasa eren Allah kulları müstesna. Yani onlar bu cezadan, bu akıbetten müstesna tutuluyorlar. Saffat suresi 126, 127, 128. ayet-i kerimelerde buyuruyor. Allahu Rabbakum ve Rabbe abaikumul evvelin fekezzebuhu fe innehum lemuhzerune illa ibadallahil muhlasin. Yani İlyas ala nebiyyina ve alihi ve aleyhisselam buyuruyor ki Hazreti İlyas'ın ağzından Allahu Teala buyuruyor. İlyas dedi ki o Allah'tır ki Rabbinizdir, sizin ve sizin Rabbinizdir ve Rabbidir gelip geçmiş atalarınızın. Derken yalanladılar. Kezzebuhu, yani onu yalanladılar. Onu şüphe yok ki onlar da ihzar edilecekler. Yani onlar da huzura çağrılacaklar. Ancak muhles olan kullar hariç. Yine gördüğünüz gibi muhles olanlar burada istisna edilmiş. Yine Saffat suresi 159-160'da buyuruyor. Subhanallahi amma yasifun illa ibadallahil muhlesin. Yani Allah kullarının kendisini vasfetmesinden münezzehtir. İlla ibadallahil muhlesin. Yalnız muhles olan kullar hariç. Yani muhles olanlar Allahu Teala'yı vasfedebilirler, ona sıfat isnat edebilirler. Çünkü onların vasfı ve sıfatı, yani onların Allah'a isnat ettikleri vasıf ve sıfatlar Allah'ın kendi kendisini vasfetmesi ve kendi kendisine sıfat isnat etmesi gibidir. Allahu Teala onların vasfını, kendi vasfı ve onların nispet verdikleri sıfatları kendi nispeti, kendisine nispet ettiği sıfatlar olarak görüyor, kabul ediyor. Ve yine Saffat suresi 164, 165, 166, 167, 168 ve 169. Peş peşe bu ayetler yine muhles olanlarla ilgili buyuruyor ki: وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ وَإِنْ كَانُوا لَيَقُولُونَ لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ لَكُنَّا عِبَادَ اللّٰهِ الْمُخْلَصِينَ. Yani melaike, melekler dediler ki bizden her birimiz için belli bir makam vardır. Cebrail'in bir makamı var, Azrail'in bir makamı var, Mikail'in bir makamı var, İsrafil'in bir makamı var. Melaiketil mukarrebe olarak bunların ayrı ayrı makamları var. Bunların dışındaki meleklerin yerde görevli melekler, gökte görevli melekler ve ila ahir bütün bunların hepsi için ayrı ayrı makamlar var. Bizden her birimiz için belli bir makam vardır diyor melekler Kur'an-ı Kerim ayetinde. Şüphesiz biz orada saf duranlarız ve şüphesiz biz Allah'ı tesbih edip yüceltenleriz. Ve kafirler gerçekten de diyorlardı, eğer yanımızda öncekilerden bir zikir olsaydı gerçekten bizler de Allah'ın muhles olan kullarından olurduk. Burada kafirlerin ağzından Allahu Teala buyuruyor. Eğer onlar kafirler diyecekler ki, diyorlardı ki eğer yanımızda öncekilerden bir zikir olsaydı, ha zikir burada nedir? O ayrı mevzu. İnşallah yeri geldiğinde bunun tefsirine de gireriz. Biz eğer yanımızda öncekilerden bir zikir olsaydı muhles olan kullarından olurduk. Demek ki muhles olanların yanında zikir var. Muhles olanlara gıpta ediliyor kafirler tarafından. Lekunna ibadallahil muhlesin. Yani biz de muhleslerden olurduk. Allah'ın muhles olan kullarından. Sad suresi 82 ve 83. ayete baktığımızda orada da buyuruyor ki: قَالَ فَبِعِزَّتِكَ لَاُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ اِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ. Bu ayette Allahu Teala şeytanın ağzından onun itiraf ve aczini ortaya koyuyor muhles karşısında. Muhles olanlar karşısında şeytanın aczi ve itirafı.
Burada da Allahu Teala şeytanın ağzından buyurmuş ki "Kâle fe bi'izzetike." İblis dedi ki senin izzetine andolsun. Bakın, şeytan Allah'a karşı gelmiş bir kimse olarak burada Allah'ı inkar etmiyor. Şeytan Allah'ın varlığını bizden iyi biliyor. Ama burada mevzu nedir? Mevzu kıskançlıktır, tekebbürdür. Şeytanı şeytan yapan ve onu Allah'ın dergahından uzaklaştıran onun tekebbürüdür. Yoksa şeytan Allah'ı biliyor ve bilmese burada Allahu Teala'ya, yani onun adına yemin etmez. Diyor ki senin izzetine andolsun. Febi izzetike. İzzetine andolsun. Le uğviyennehum ecma'in. Yani onların hepsini ben yoldan çıkartacağım, saptıracağım. Ancak diyor onlardan senin muhles olan kulların hariç. Nedir o? Buyuruyor ki İlla ibadeke minhumul muhlesin. Şeytan itiraf ediyor. Şeytan aczini gösteriyor burada. Diyor ki senin muhles olan kulların hariç. Allah'a karşı orada şeytan dürüst konuşuyor. Diyor ki evet, ben senin bütün kullarını beni seninle benim arama fark koydukları için yoldan çıkartacağım diyor. Kıskanıyor. Allah'ın katında en yüksek makam ve mertebeye sahip olma arzusu içerisinde şeytan insanı kıskanıyor ve insana kötülük etmek için elinden geleni yapıyor. Ve burada da onu söylüyor zaten. Diyor ki فَبِعِزَّتِكَ, senin izzetine yemin olsun, لَاُغْوِيَنَّهُمْ. Le lam lamı tekittir. Burada diyor le uğviyene, mutlaka ben onların tümünü ecmain, tümünü saptıracağım. İlla ibadeke minel muhlasin. Senin muhles olan kulların hariç. Burada da aslında enbiya ve evsiyanın ismet ve tahareti ortaya çıkıyor. Onlar masumdurlar. Ve en başta Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh ve onun ehli beyti olan imamlar aleyhisselam kesinlikle burada bu ayetten çıkan sonuca göre masumdurlar. Çünkü şeytanın nüfuzunun olmadığı, kendisi diyor ya ben diyor onlara nüfuzum yoktur, onlara ben etki edemem. İlla ibadeke minhumul muhlasin. Eğer biz bu şeytanın itiraf ettiği kişilerin, kimselerin peygamberimiz ve onun ehli beyti olmadığını düşünürsek, o zaman peki eşref-i mahlukat olan peygamberden sonra kim var ki şeytan onlara tasallut ve nüfuzu olmamış olsun? Yani eğer biz dersek ki peygambere nüfuz eder ama başkasına nüfuz etmez, yani o başkası peygamberden üstün olmuş olur. Halbuki biz diyoruz ki peygamberimiz eşref-i mahlukattır ve eşref-ül enbiyadır. Bütün mahlukatın ve enbiyanın en üstünüdür. Öyleyse şeytanın itiraf ettiği kimseler de peygamberimiz ve onun ehl-i beyti olması gerekir. Çünkü onlardan daha üstün kimse yoktur. Onlardan daha üstün olan hiçbir kimse yoktur. Peygamberimiz için eşrefül enbiya deniliyor. Enbiyanın en eşrefi, şereflisi.
Ve şeytanın da itiraf ettiği kimse odur işte. Yani benim muhles olanlara nüfuzum yoktur. Muhles kimdi? Bunlardı. Muhles demek ki bunlar olduğuna göre bunların çok iyi araştırılması ve incelenmesi ve okunulması lazım. Yani muhles konusunda derin bir bilgiye sahip olmamız lazım. Tefsirlere bakmamız lazım, araştırmamız lazım. O zaman göreceğiz ki muhles olanlar aynı zamanda masumdurlar ve ilim sahibidirler. Levh-u mahfuzun ilmine, Kitab-ül Mubin'in ilmine, Ümmül Kitab'ın ilmine vakıftırlar. La yemessuhu illel mutahharun. Allah'a karşı ihlaslı olmak ile ilgili üç mana söylenmiştir. Deniliyor ki işte ameli ihlas, ameli ihlas, akidevi ihlas, fenai ihlas. Yani ameli ihlas insanın amelini Allah için halis kılması. Buna da deniliyor muhlis. Yani siz ve ben. Eğer biz amelimizi Allah için halis kılarsak biz oluyoruz muhlis. Ama muhles olamayız. Muhles onlar ayrı kimseler. Peygamberimiz ve ehl-i beyti ve bazı peygamberler aleyhisselam. Bunlar muhlestirler. Ama biz ancak olsak olsak muhlis olabiliriz. Eğer o makama da ulaşabilsek, muhlis olabilsek ne ala. Ne mutlu bize. Ameli ihlas, yani insanın amelinde muhlis olması, yani ameline şirk karıştırmaması, riya karıştırmaması, amelini başka şeylere, çıkar ve menfaatlere, göstermelik ibadetlere karıştırmamalı. Akidevi ihlas, yani insanın itikadi konularda, tevhid konusunda, nübüvvet konusunda, mead konusunda, adil konusunda, imamet konusunda ve benzer konularda kelam ilmi alanına giren konularda muhlis olması, yani itikadına şirk bulaştırmaması. İtikadına şirk bulaştırmaması nedir? Yani insanın tevhid bilincinin sahih olması lazım. Yani tevhid noktasında o tevhide şirk bulaştırmamalı. O zaman o tevhid tevhid olmaz, şirk olur. Fenai ihlas ki o da işte muhles makamıdır. Yani ihlasta muhles makamına ulaşmak. Muhles makamına ulaşan bir kimse, muhles olan bir kimse, Peygamberimiz ve Ehl-i Beyt imamları gibi muhles olan bir kimse ameli ihlasa sahiptir. Akidevi ihlasa sahiptir. Fenai ihlasa sahiptir. Yani fena fillah. Bu ayrı bir mevzudur. Buralara pek girmeye gerek yok. Ve kemalü tevhidihi el ihlasu leh buyuruyor Hazreti Ali Aleyhisselam Nehcül Belaga'da. Ve kemalü tevhidihi el ihlasu lehu. Yani Allah'ı bir bilmenin kemali, tevhidin doruk noktası, kemali nedir? Ona karşı ihlaslı olmaktır. Ona karşı ihlaslı olmaktır. Az önce dün ve bugün ihlasla ilgili ayetleri okuduk, gördük. İhlasın aşağı yukarı ne olduğunu anlamış olduk. Aslında ihlasla ilgili ve ihlas ve muhlis ve muhlesle ilgili çok söz var söylenecek.
İhlas-ı ameli ve ihlas-ı akidevi ve ihlas-ı fenai dedik. İhlas-ı ameli yani insan bir iş yaparken, ne iş olursa olsun bir iş yaparken sadece Allah rızası için yapmalıdır. Sadece Allah rızası için yapmalıdır. İnsan su içerken bile, yemek yerken bile, ki bunlar mubah işlerdir. Yani ne mekruhtur ne müstahaptır. Yemek yemek, su içmek ne mekruh diyebiliriz ne müstahap diyebiliriz. Nedir? Mubahtır. Ama siz bu mubahı bile müstahap bir amele, sevap getiren bir amele çevirebilirsiniz. Nasıl? Su içerken kurbeten ilallah deyip içerseniz. Ben bu suyu içiyorum, susuzluğumu giderip güç kazanıp Allah'ın yolunda kulluk etmek için. Bakın ben su içmeyi ibadete çevirdim. Halbuki su içmek yani müstahap diyemeyiz. Mubah bir ameldir. Müstahap diyemediğimiz gibi mekruh da diyemeyiz. Mubah bir ameldir. Ama biz burada düşüncemizle, niyetimizle o ameli güzel bir amele çevirdik. Yani sevap getiren bir amele. Ahmet, Mehmet için falan filan için değil, sadece Allah için yapmak bütün amelleri. Mesela çiftçilik yapıyor bir insan. Diyelim bu adam çiftçidir. Bu niyetle yapmalıdır ki bu işini, İlahi sen helal rızık peşinde olmamı emrettiğin için, bana helal rızık peşinde olmamı emrettiğin için ben bu işi yapıyorum. Yani çiftçilik yapıyorum. Ve bir de üretimin artmasına katkıda bulunuyorum ki İslam ülkesi yabancılara muhtaç olmasın. Yani ben hem bu işi yaparken helal rızık talep etmemi emrettiğin için helal rızık peşinde olduğumdan bu işi yapıyorum. Hem de ülkeme ve milletime faydalı olabilmek için. Üretimi arttırmak için. Üretimi arttırmaya çalışıyorum. Ve ülkemin başka ülkelere muhtaç olmaması için. Bakın gördüğünüz gibi burada ameli ihlas. Yani amelimize sadece Allah rızası gözeterek başlıyoruz ve amelimizi gerçekleştiriyoruz ve yaptığımız her işi Allah'ın rızasını gözeterek yapıyoruz. Burada işte bu amelde ihlas budur. Ameli ihlas budur. Yani hiçbir şey, dünyevi hiçbir şey, Allah'tan gayrı hiçbir düşünce ve niyet kastetmeksizin bir işi yapmak. Buna diyoruz ameli ihlas. Ticaret, ders okumak ve benzer işlerde aynı şekilde bunun gibidir. Ve diğer işlerde de yine aynı şekilde buna göre tevhid dilde değil, amelde kendini göstermelidir. Yoksa dilde la ilahe illallah dedim ne güzel. Tabii ki diyeceğiz. Ama amelde eğer ben bunu göstermezsem, uygulamada da ben tevhide uygun hareket etmezsem o zaman dilde kalır bu sadece. Bir karış öteye gidemezsin.
Allahu Teala inşallah ilmimizi arttırsın. Bizleri kendi ilmine, ahkamına, kitabına alim ve amil eylesin. Dünya ve ahiret Kur'an ve Ehl-i Beyt'ten ayırmasın. İnşallah kaldığımız yerden bir dahaki programda devam edeceğiz. Bir dahaki programa kadar sizleri Yüce Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.